Değişmeyen bir Küba devrimi ölmeye mahkumdur. Bu sözler Küba Büyükelçisi Jorge Quesada Concepcion'a ait. Küba Dostluk Derneği tarafından Bursa'da düzenlenen bir toplantıya katılan Büyükelçi 53. yılında devrimi anlattı.
Y la revolución cubana seguirían luchando y seguirían resistiendo.
Fidel Castro önderliğinde gerçekleşen Küba devrimi 53. yılını kutluyor. Devrimin 53. yıl dönümü nedeniyle Bursa'da düzenlenen Küba günlerine katılan Küba Büyükelçisi Jorge Quesada Concepción, Türkiye'de anayasa tartışmalarının devam ettiği şu günlerde Küba'da yaşanan anayasal süreci anlattı.
Tras el triunfo de enero del 59,
Şu an sahip olduğumuz anayasa 1976 tarihli bir anayasa ve kökeni 1940 yıllarına dayanıyor ve o dönemde dünyadaki pek çok ülkeden daha demokratik bir anayasa. 1976'da devrim öyle bir aşamaya gelmişti ki yeni bir anayasa yapabilecek durumdaydık. Böylece anayasaya eklenecek yeni maddeler belirlemeye başladık. En büyük güncellemeyi de 90'lı yıllarda ülkenin sosyalist bir yönetime sahip olduğunu ekleyerek yaptık.
Büyükelçi günün gelişen koşullarına göre değişimin şart olduğunu söyledi.
estos pasos de profundo contenido nacionalista y
Devrimin şu aşamadaki durumu belki yeni maddelerin eklenmesini gerektirebilir ama sizi temin ederim ki halkımın %95'i sosyalizmi istiyor. Değişmeden kalan bir Küba devrimi ölmeye mahkumdur. Tüm bu değişiklikleri devrimi ayakta tutmak için yapıyoruz.